Arkadaşım merhaba. Bugün seninle birlikte fotosentezin ikinci videosundayız. Fotosentezle ilgili reaksiyonların detaylarını ne yapacağız göreceğiz ve fotosentezi sonuca ulaştıracağız, değil mi? Hem A Y T'de hem on ikinci sınıf konusunda. A Y T'de kesin bir sorunun çıktığı bir konuydu. O yüzden A Y T'ye hazırlanan arkadaşlarım için çok önemli bir konu. Aslında konu karmaşık gözleniyor ama aslında basite indirgersen aslında çok da karmaşık bir konu değil. Net düşünmek gerekiyor, değil mi? Şimdi sen bu videoya başladıysan demek ki A T P videosunu ve fotosentez bir videosunu izlemişsin. Şimdi de neredesin? Fotosentez iki videosundasın. Fotosentez bir videosunun en sonunda fotosentez reaksiyonlarını iki evrede incelemiştik. Şimdi o evreleri biraz açacağız ama önce ne yapalım bir hatırlayalım, değil mi? Fotosentezde ne yapıyordu? Öglena, bitki, alg ve bazı bakteriler altı karbondioksiti alıyordu. altı karbondioksiti on iki suyla birleştirip kendisine besin üretiyordu. Aslında böyle dememek lazım. altı karbondioksiti şuradaki hidrojenlerle birleştirip besin yapıyordu. Suyun içerisindeki oksijen de atmosfere verilen oksijen olarak açığa ne yapıyordu? Çıkıyordu. altı su da ekstradan ne yapıyor? Çıkıyor. Bu neydi? Bizim fotosentez denklemimizdi. İki aşamada gerçekleşiyor dedik. Işığa bağımlı evre ve ışıktan bağımsız evre. Ama unutma, İkisi de gündüz oluyor. Işığa bağımlı evre ardından ışıktan bağımsız. Tekrar ışığa bağımlı, ışıktan bağımsız şeklinde devam ediyor. Sadece gündüz ışık varlığında ne yapıyor? Gerçekleşiyor. Işığa bağımlı evre kloroplastın granasında, zarlı kısmında gerçekleşiyordu. Işıktan bağımsız evresi stromada. Hatırlayalım bir ne olmuş, sonra da açalım bunu. Hemen aldım. Abi ışık gelecek. Işık geldi. Işık enerjisiyle o karbondioksitle hidrojeni birleştirmek için gerekli A T P'yi üretecek. Işığı kullandı. A D P, adenozin difosfat artı fosfatı, inorganik fosfatı birleştirdi. Yani fosforilasyon yaptı. Ne tür bir fosforilasyon yaptı? Işık var. O zaman fotofosforilasyon. Fotofosforilasyon ile ne oldu? A T P üretilmiş oldu. Bu sırada ışığa bağımlı evrede suyu aldı. Ne de olsa suyun besin için hidrojenleri lazım. Su besinin hidrojen kaynağı. Hidrojende ne var? Bir elektron, bir proton. O zaman şöyle bir cümle de kurabilir mi? Fotosentezde besinin hidrojen kaynağı su ya da H artı, yani proton ya da elektron kaynağı da diyebilir. Anladın mı? Suyu aldı, ışık enerjisiyle iyonlarına ayrıştırdı. Fotoliz. Fotoliz. Hani siz kimyada elektrik enerjisiyle ayırıyorsunuz. Elektroliz. Bu da ışık enerjisiyle ayırıyor. Fotoliz. Hidrojen ve oksijenler ayrıldı. Oksijenler Nereye gitti? Atmosfere. Hocam bitki kendi mitokondrilerinde bunu kullanamaz mı? E tabii ki kullanır. Oksijenli sonunda kullanır. Arta kalan oksijenler atmosfere gider. Şuradaki iki hidrojen ne olacak? Hemen getirdim şuradan N A D P plus. Değil mi? Nikotinamid dinükleotit fosfat. İsmini bilmene gerek yok. N A D P desen yeter. Bu bir koenzim. Ne yapıyor? Hidrojenin elektronlarını ve protonlarını ışıktan bağımsız evreye taşıyor. Yani anladın mı? Koenzim hidrojen ve elektronları nereye taşıyacak? Işıktan bağımsız evreye. Geldi bu evreye, aldı oradan iki tane hidrojenin iki elektronunu, bir protonunu aldı ve bakın indirgendi. N A D P plus. Ne oldu? Plus'ı gitti tabii ki. Şuradan N A D P'ye indirgendi. Zaten oradan anlayacaksın. Hani burada artı vardı. Bak N A D P H'a indirgenmiş oldu. Gördünüz mü? İndirgendi. E hocam diğer proton nerede kaldı? Bak o da burada kaldı. Çünkü hikaye şöyle. N A D P plus artı hidrojenden iki tane proton, iki tane elektron, ok çıkardım. N A D P H'a indirgendi. Diğer proton da burada kaldı. iki elektronu almış, bir tane proton almış. Bir fazladan elektron aldığı için indirgendi diyoruz. İşte bu ne? Işığa bağımlı evre. Sonra ne oluyor? Işıktan bağımsız evre. Ne yapacak ışıktan bağımsız evrede? Karbondioksit alacak. Bitki kendi ürettiği karbondioksit kullanır mı? Zaten önce onu kullanır. Sonra yetmeyince atmosferden içeriye doğru ne girer? Karbondioksit girer. Karbondioksit geldi. Tamam mı? A T P'yi harcayarak N A D P H'ın hidrojenleriyle karbondioksiti birleştirip ne sentezledi? Besin sentezledi. Gördün mü? O zaman A T P'yi harcadığına göre defosforilasyon oldu. A D P artı P geri döndü. N A D P H, N A D P H yükseltgendi. O zaman N A D P geri döndü. N A D P H yükseltgenince karbondioksit de indirgendi diyoruz. İşte bu ne? Işıktan bağımsız evre. Şimdi ben ne yapacağım? Işığa bağımlı evreyi, ışıktan bağımsız evreyi biraz açacağım. Biraz gör. Çünkü bazı sorular gelebiliyor. Her ne kadar işte yok müfredatta burayı sormuyorlar falan deseler de bence garantiye al kendine. Anlaştık. Şimdi ışığa bağımlı evre için, ışığa bağımlı için şöyle bir şey çizmişim sana. Ama bu ne? Bu tilakoid. Bak şuraya alayım. Bak şimdi. Şuraya bir tane kloroplast çizeyim senin için. Kloroplast. Dış sarı. Hop. İç sarı. İç zarının içinde de yeşille çizeceğim. Hani çünkü klorofil bulunuyor diye. Şöyle şöyle bu yuvarlağı gördünüz mü? İşte bu yuvarlak burada. Anladınız mı? İşte bu. Tilakoidi çiziyorum. Hani tilakoidler granumları, granumlar granayı oluşturuyordu ya. Ben bir tanecik tilakoidi çiziyorum. O zaman burası neresi? Burası tilakoid. Değil mi? Burası tilakoid. Hatta şurası tilakoid zar. Tilakoid zar. Burası tilakoidin içi. Tilakoid.
İçi ya da biz buna lümen de diyebiliyoruz. Lümen. Dışarısı neresi? Abi dışarısı stroma. Bak burası da ne? Stroma. Burası da ne? Stroma. Zar bildiğin iki sıra fosfolipid tabakalı bir zar gördüğün gibi. Yapıları seninle tanıştırayım. Arkadaşım hemen yapıları başladım tanıştırmaya. Şurada fotosistem iki. Bakın geçen ders anlatmıştık. Klorofil, klorofil ve diğer pigmentlerden oluşan bir sistemde ışık enerjisini A T P'ye dönüştürüyordu. Hemen şurada fotosistem bir. Bakın şöyle fotosistem bir. Bunlar da ne? Elektron taşıma sistemi. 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 Tabii onların isimleri var canım. Yani plastokinon, sitokrom, plastosiyanin, ferrodoksin diye. Onları bilmene gerek yok. E T S olarak bilsen yeterli. Bak bu. Şu kralımız kim? A T P sentaz enzimimiz. A P, A T P sentaz enzimi. Tamam. Bu zarın şöyle bir özelliği var. Bu zar H artı proton iyonuna geçirgen değil. Anladın mı? Kendiliğinden H artılar bir yerden bir yere geçemiyor. Geçebileceği tek yer var. A T P sentazın olduğu yer. Şimdi ne oluyor? Işık gelecek değil mi? Ama ışık gelsin. Işık gelsin. Hemen şöyle aldım ışığı. Işık gelmiş bakın. Fotosistem iki ve fotosistem bir ışığı soğurmuş. Gördünüz mü? Bunlar ışığı soğurunca o son katmandaki elektron yüksek enerjili elektrona dönüşüp bunlardan ne yapıyordu? Fırlıyordu değil mi? Elektron buradan fırladı. E T S'ye yüksek enerjili bir elektron geçti mi? Evet geçti. Hemen o sırada, yani ışık geldiği sırada fotosistem iki elektron kaybetti. Fotosistem bir elektron kaybetti. Yükseltgendi diyebilirsin. Hemen o sırada ne oluyor? Fotosistem ikinin altındaki bir enzim suyu ışık enerjisi yardımıyla ne yapıyor? Bakın elektrona, oksijene, H artıya parçalıyor. Fotoliz. Ne oldu? Işık enerjisiyle su, elektron, H artı dediğimiz proton artı oksijene parçalandı. Bu elektron hemen fotosistem ikiye verildi. Tam eşdeğer, o kaybederken aldı. Ne yaptı? Fotosistem iki eski haline ne yaptı? Döndü. Anladık mı? Oksijen hocam, oksijen buradan ne yapacak? Atmosfere ya da işte hücrenin kendi kullanacağı oksijene ne yapacak? Gidecek. Oldu mu? Güzel. Işık geldi. Elektron kaybettiler. Hemen suyu fotoliz ettik. Fotosistem iki elektron tekrar aldı. O giden şu elektron, bakın şu elektron yüksek enerjili bir elektron. E T S'de indirgenme yükseltgenme reaksiyonları yaparken o elektronun enerjisiyle E T S elemanları dışarıda, yani dışarısı neresi? Stromada bulunan H artı iyonlarını o elektronun enerjisiyle içeride biriktirmeye başlıyor. Sürekli içeriye H artı gönderiyor tilakoidin içine.
Nasıl gönderdi? Elektron enerjisiyle içeriye hidrojen gönderdi. E burada o zaman hidrojenler çok olmaz mı? E o zaman stromada da hidrojenler az kalmaz mı? Çünkü hidrojenler istediği gibi dışarı girip çıkamıyordu. Biz elektron enerjisiyle onu içeri gönderdik. E bir de burada da hidrojen var. İçerisinin hidrojeni arttı. İşte bu artan hidrojenler geçebilecekleri tek yer var. O da ne? A T P sentazın kanalı. Çoktan aza doğru A T P sentazın kanalında geldikleri yere geri dönüyorlar. Yani bak şimdi geldiği yere geri dönüyor. Stromadan geldi. Stromaya geri dönüyor. Geldikleri yere geri dönerken A T P sentaz aktifleşiyor ve ne yapıyor arkadaşım? A D P'lerle P'leri birleştirip A T P sentezliyor. Gördün mü? Işık enerjisinden A T P üretildi. Fotofosforilasyon. Okey mi? Bak fotofosforilasyon. Işık enerjisinden A T P üretildi. Nasıl yapıldı? Işık geldi. Elektron enerjisini yükseltgedi. Yani pardon, elektron enerjisini arttırdı. Yüksek enerjili elektron. Bu elektron E T S'den geçerken içeriye H artı pompalandı. İçeriye pompalanan H artı tilakoidin içinde hidrojen birikimine sebep oldu. Çok hidrojen var içeride. Stromada az hidrojen kaldı. Hidrojenler geri dönmek istiyor ama geçebilecekleri tek kanal var. O da kim? A T P sentazın kanalı. A T P sentazdan aşağıya çoktan aza doğru inerken ne oluyor? A T P sentaz aktifleşiyor ve A T P üretiyor. Fotofosforilasyon ile A T P üretildi. Ya bu şeye benzemiyor mu? Hani suyu yüksek bir yerde biriktiriyorlar. Sonra buradan salıyorlar. Ondan sonra pervaneler dönüyor, elektrik üretiyorlar. Anladın mı? Bu da onun gibi. Burada hidrojeni biriktirdi. İki taraf arasında bir e, e, enerji farkı yarattı. Potansiyel fark yarattı. Sonra A T P sentazın kanalından geçerken türbinleri döndürdü. Oradan sonra ne üretildi? A T P üretildi. Anladın mı? Fotofosforilasyonla A T P üretildi. Peki hocam sonra ne oluyor? Bak şuradaki elektron, hemen döndüm. Şu elektron nereye geldi? Fotosistem bire geldi. O zaman fotosistem bir eski haline döndü mü? Evet döndü. Gördün mü? Hani ışık gelmişti. Elektron kaybetmişti. Bak tekrar elektron aldı. Eski haline döndü. Bir tek şuradaki elektron kaldı. O da aslında bak fotosistem birden geldi. Fotosistem birden. Ama fotosistem birden geldi diyorum da fotosistem bire de fotosistem ikiden geldi. Yani aslında sudan gelen kaynak aslında orijinalde en büyük kaynak su. Çünkü evet fotosistem bir ve iki elektron kaynağı gibi veriyor elektronu ama tekrar geri alıyorlar. Ama burada asıl kaynak, tüketilen kaynak kim? Su. Suyun elektronu kim alacak? N A D P alacak. N A D P çok kibar biri. Senin diyor hidrojenin yok mu diyor. O da diyor ki abi var diyor. Abi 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 abi, abi, abi. Buradan geliyor hidrojende. H artı da. Gördün mü? İkisini alıyor ve N A D P H'a artı H'a indirgeniyor. Gördün mü?
İşte ışığa bağımlı evre dediğimiz bu. Okey mi? E şimdi ışığa bağımlı evrede yukarıda biz ne yapmıştık? Bak şimdi yukarıya çıkacağım. Yukarıya bakacağız, tamam mı? Döndük, yukarıya bakıyorum. Işığa bağımlı evrede. Bak su kullanılmıştı. A D P P kullanılmıştı. N A D P kullanılmıştı. Gördün? Ondan sonra ne açığa çıkmıştı? Onu da şöyle koyu yeşil yapalım. Bak oksijen çıkmıştı. A T P çıkmıştı. N A D P H çıkmıştı. Bak aynısı, aynı burası zaten. Bak şimdi sarıyla gösteriyorum. Ne kullanılmıştı? Su kullanılmıştı. Bak A D P artı P kullanılmıştı. Bak N A D P kullanılmıştı. Ne açığa çıkmıştı? Yeşille göstermiştim. Hemen aldım. Oksijen açığa çıkmıştı. Değil mi? A T P sentezlenmişti. N A D P H olmuştu. Ama olay böyle gerçekleşiyor. Anlaştık mı? Okey mi? Burası. Şimdi bak. Bak böyle orijinal bir çizim sana. Değil mi? Şurası ne? Hemen yapıyorum senin için. Aldım. Şurası ne? Abi şurası tilakoid zar. Tilakoid zar. Benim gibi yuvarlaktan yapmamış. Düzünü göstermiş. Gördün mü? Ondan sonra şu kim? Fotosistem iki. Bu kim? Fotosistem bir. Aradakiler kim? Aradakiler de E T S. Bu kim? A T P sentaz. A T P sentaz. Hocam burası ne? Tilakoid içi. Nereden biliyorum? Vallahi birkaç şeyden dolayı bilebilirim. Çünkü A T P stromaya bakan yüzeyde sentezleniyor. O zaman burası ne? Stroma. Gördün? Ne olmuş? Hemen aldım şunu, koyu bir tane kırmızı. Abi ışık gelmiş. Elektron geçmiş, elektron geçmiş, elektron geçmiş, elektron geçmiş. Elektron geçerken bak şimdi elektron geçerken sarıyla gösteriyorum. Hidrojenler içeriye gönderilmiş. Gördün mü? Tilakoidin içine. Sonra tilakoidin içinde biriken hidrojenler hem içeri gönderilen hem de sudan gelen. Bak dışarı çıkarken A T P sentezlenmiş. İşte biraz önce anlattığımın aynısı, yani hiçbir farkı yok. Biliyorum biraz zor ama sadece şemaya baktığında şunu gör. Işık geldiği zaman fotosistem bir ve iki elektron ne yapıyor? Kaybediyor. Hemen suyu iyonlarına ayrıştırıyoruz. Elektronunu fotosistem ikiye veriyoruz. Tamam. Ondan sonra E T S elemanından elektron geçerken içeriye tilakoidin içine H artı pompalanıyor. O H artılar dışarıya çıkarken A T P sentezleniyor. İstersen hani bunu da çok doğru yapmak doğru değil de böyle bir numaralandırma yapalım seninle. Böyle bir numaralandırma yapalım. Şöyle bir renkle, tamam mı? Abi bir Işık geldi. Gördün mü? iki. Fotosistemler elektronlarını kaybetti. Aynı zamanda üç diyorum hani ama aslında aynı zamanda fotoliz oldu. Gördün mü? Fotolizle birlikte dört oksijen çıktı. beş elektron fotosisteme gitti. altı bu elektronlar E T S'de geçerken yedi içeriye proton pompalandı. sekiz o içeride proton birikti. dokuz protonlar dışarı çıkarken on A T P üretildi. on bir bu elektronlar fotosistem bire döndü. on iki N A D P H indirgenmiş oldu. Tamam mıdır? İşte bu ne? Işığa bağımlı evre. Şimdi nereye gideceğim? Işıktan bağımsız evreye. Ne kullanacağız? A T P kullanacağız. N A D P H kullanacağız. Işığa bağımlı evreden gelen. Dışarıdan gelen, yani bitkinin mitokondrisi olabilir, atmosferden olabilir, dışarıdan gelen karbondioksit kullanacağız ve ışıktan bağımsız evreyi yapacağız. Nerede gerçekleşiyor? Stromada. Zaten bir bakar mısın? Şurası stroma değil mi? Bak A T P orada üretildi. Yani orada derken oraya bakan yüzeyde, N A D P H oraya bakan yüzeyde üretildi. Çünkü nerede kullanılacak? Orada kullanılacak. Işıktan bağımsız evre, ışıktan bağımsız evre karbondioksitin indirgendiği evre. Değil mi? Onu bulan adam Calvin. O yüzden biz bu evreye ne diyoruz? Calvin döngüsü diyoruz. Calvin döngüsü. Ne demek? Işıktan bağımsız evre demek. Gördün mü? Peki hocam nasıl oluyor? Bak şöyle oluyor. Şimdi bizim burada hemen senin için altını çizdim. Bir tane molekülümüz var. Bu molekülümüzün adı, bu molekülümüzün adı ribulaz, ribulaz bifosfat. Senin için yazıyorum. Ribulaz bifosfat. Bu molekül var. Bekliyor. Anladın mı? Bekliyor. Bu molekül var, bekliyor. Seni bekliyor. Yani bitkiyi bekliyor. Biz beklemiyor. Biz fotosentez yapmıyoruz. Ribulaz bifosfat bekliyor. Ribulaz bifosfat geliyor. Bak ribulaz bifosfat geliyor. Karbondioksitle birleşiyor. Hop, olay başladı. Ribulaz bifosfat karbondioksitle birleşti. Kaç karbonlu bir bileşik oldu? altı karbonlu bir bileşik oldu. Hocam bunların hidrojeni yok mu? Var. Yazmıyorum sadece, yoksa var. Bu ribulaz bifosfat beş karbonlu iki tane yüksek enerjili bağı olan çok enerjik bir molekül. Karbondioksit kendine bağladı. Hatta enzim var. Rubisco. O bağladı. Rubisco enzimi. Yazıyorum. Rubisco enzimi. Ama bilmene gerek yok. Anladın mı? Ne yaptı? Bunları bağladı. altı karbonlu iki fosfatlı bir bileşik oluştu. Kararsız ara bileşik oluştu. Kararsız ara bileşik. Hemen bu bileşik ikiye parçalandı.
altı karbonu ikiye bölersen ne olur? üç üç olur. üç karbonlu iki fosfatlı bir bileşik oluştu. İsmi fosfogliserik asit. Bilmene gerek yok. Oluştu. Tamam mı? Şimdi bu bileşik, bu bileşik tam aktif değil. O yüzden aktifleştirmek için ne yapıyorum? Hemen şu arada A T P harcıyorum. Hocam A T P nereden geldi? E, biz ışıktan, ışığa bağımlı evrede A T P üretmemiş miydik? Değil mi? Işığa bağımlı evrede ürettiğimiz A T P'yi harcadım. Molekül aktifleşti. Süper. Molekül aktifleşti, süper. Ondan sonra getirdiğim N A D P, N A D P H'ı ve H artıyı burada yükseltiyorum N A D P'ye. N A D P'ye. Hocam hidrojenler nereye gitti? Hidrojenler buraya gitti işte. Bunun içinde artık. Gördün mü? Hidrojenler bunun içine geldi. E, fosfat, şuradan bir fosfat çıkardım. Bunun içinde. Adı ne? Fosfogliseraldehit, Pegal. Fosfogliseraldehit, Pegal. Gördün mü? Hocam ne oldu bu sırada? Arkadaş baksana. Bir bak. Karbondioksit geldi bak. Takip et, karbondioksit, karbondioksit. Hidrojene bak şimdi. Hidrojeni de ne renkle göstereyim bir saniye. Onu da şöyle e, morla göstereyim. Bak. Hidrojen de geldi. İkisi Pegal'de birleşti. Segah Şentürk sorusu. Fotosentezde karbondioksit ile hidrojenin birleştiği ilk molekül fosfogliseraldehit. Anladın mı? Fosfogliseraldehit elde ettik. Okey mi? İşte bu elde ettiğimiz fosfogliseraldehitlerden bir kısmını bir kısmını alıyoruz ve glikoza dönüştürüyoruz. Bak bu. Bir kısmını aldık, glikoza dönüştürdük. Geri kalan kısmını, geri kalan kısmını tekrar A T P harcayarak en başlangıçtaki moleküle dönüştürüyoruz. İşte bu döngünün adı Calvin döngüsü. Anladınız mı? İşte bu döngünün adı Calvin döngüsü. Bak senin için hemen bir kez daha çizeceğim. Şuradan bir tane boş sayfa açacağım kendime. Bak ne yapıyorum arkadaşım. Şimdi şurada beş karbonlu oksijeni hidrojeni olan yüksek enerji bağıyla bağlanmış ribulaz bifosfat var. Ribulaz bifosfat. Abi adam geliyor. Karbondioksitle birleşiyor. Birleşti. Işıktan bağımsız evreyi anlatıyorum. altı karbonlu iki fosfatlı bir bileşik oluştu. O altı karbonlu iki fosfatlı bileşik ortadan zıblaks diye ikiye bölünüyor. üç karbonlu iki fosfatlı, pardon. ikiye bölündü ya, bir fosfatlı oluyor. üç karbonlu bir fosfatlı. Sonra ben bunu aktifleştirmek için Önceki evrede ürettiğim A T P'leri defosforilasyonla parçalıyorum. Artık o aktif, iki tane yüksek enerjili, yani fosfat bağı, yüksek enerjili demiyorum, kızmasın şimdi meslektaşlarım bana. Fosfat bağı var, onları bağlamış, gördün mü? Sonra diyorum artık bu aktif, N A D P'yi getireyim. N A D P H'ı getireyim. Artı H'ı. Ondan sonra N A D P H artı H'tan N A D P buraya geldi. Hidrojenler nereye gitti? Şuradan çıkan fosfatla birlikte şunun içine girdi. üç karbonlu bir fosfatlı. Adı ne? Pegal. Pegal. Şimdi hani etkileşim olsaydı şu mutlaka ben soracaktım sana. Diyecektim ki arkadaşım şununla şu aynı mı? Değil. Çünkü orada hidrojenleri yazmıyorum ya. Bunda iki hidrojen fazla bak. Şu hidrojenler buraya geldi. Anladın mı? Bu hidrojenler buraya geldi. Pegal'de. E karbondioksit de oraya geldi hocam. Evet bak. Karbondioksit de oraya geldi. Pegal'de birleşti. Amacın o değil miydi? Besin üretmek için karbondioksit hidrojeni ne yapmak? Birleştirmekti. Anladın mı? Hikaye bu yani. Ondan sonracığıma pegaller, pegaller, pegaller bir sürü oluştu tabii. on iki tane falan oluştu. Bu on iki tane pegalden, on iki tane pegalden iki tanesini aldım. iki tanesini aldım. Neye dönüştürdüm? Glikoza dönüştürdüm. Gördün mü? iki pegal. Bir pegalde üç karbon var. iki kere üç altı. on tane pegali, on tane pegali dönüştürdüm ama beş karbonlu bir fosfatlıya dönüştürebildim. Yani tam şuna dönüştüremedim. Ribulaz monofosfata dönüştürdüm. Sorun değil. Bir altı A T P daha harcarsın. Hop. İşte bu ışıktan bağımsız evre. Anladın mı? İşte bu ışıktan bağımsız evre. Şimdi hocam ders kitabında bu yok ya da işte az var, işte bunu sormuyorlarmış. Doğrudur ama nasıl yapar? Bak sana söyleyeyim. O da çok mantıksız. Bunu anlatmak hoşuma gitmediği için ben böyle anlatıyorum önce. Şöyle yapar. Aha, döngü. Adı ne? Calvin. Işıktan bağımsız evre. Calvin döngüsü. Oldu mu? Ne oluyor? Hemen basalım. İlk önce, ilk önce karbondioksit tutuluyor. Karbondioksit tutuldu. Hop. Işığa bağımlı evreden gelen A T P'ler harcandı. Gördün mü? Hop. N A D P H artı H yükseltgendi. O zaman karbondioksit indirgendi. Hop. Ne çıktı açığa? Pegal çıktı. Oldu mu? Bir A T P daha harcadık. Aslında altı tane harcıyoruz. İşte bu Calvin döngüsü. O zaman sen Calvin döngüsünde benim verdiğim mantığı biliyorsun ama şunu asla unutmuyorsun. Önce karbondioksit kullanılır. Sonra A T P harcanır. Sonra N A D P H yükseltgenir ve sonra pegal oluşur. Bu çok önemli. Bunun sıralamasını bize ne yapabilir? Sorabilir. Anlaştık mı?
Süpersin. Pegal oluştu. Pegal oluştu. Pegal'den ne yapabilir bitki? Ne yapabilir öglena? Ne yapabilir bakteri? Ne yapabilir? İşte e, kim kaldı? Alg kaldı. Arkadaş, bu canlılar dışarıdan tabii ki öglena alabiliyor dışarıdan. Çünkü onda heterotrop özellikle gözleniyordu. Ama bitki dışarıdan organik madde almıyor. O yüzden ihtiyacı olan tüm organik madde yapı taşlarını pegalden yapabilir. Ne yapabilir? Riboz, deoksiriboz, glikoz, fruktoz, galaktoz. Yağ asitlerinin çeşitlerini, gliserolü, yirmi çeşit amino asiti, vitamin dediğimiz hani bizim için vitamin olan A, D, E, K, B, C. Bu adam yapar bunları. O adam için sorun değil. Adenin, guanin, sitozin, timin, urasil hepsini yapar. Neyden yapar? Pegalden. O zaman fotosentezde, fotosentezde aslında pegal üretiliyor. Bitki istediğini oradan ne yapıyor? Yapıyor. Bizim yazdığımız denklemden glikoz yaptıklarını yazıyoruz biz. Anladın mı? Pegalden her şeyi yapabilir dedik. Glikoz yapar, fruktoz yapar, galaktoz yapar. Birleştirir onları. Maltoz, sükroz, nişasta yapar. Sitoplazmaya verir kloroplasttan. Gider selüloz yaptırır Golgi'de. Anladın mı? Ondan sonra riboz yapar, deoksiriboz yapar. Gönderir sitoplazmaya. Orada nükleotide çevrilir. Oradan çekirdekte replikasyonda ne yapılır? Kullanılır. Yağ asidi yapar. Gördünüz mü? Ve amino asit yapar. yirmi çeşidinin yirmisini de yapar. Bazı vitaminler, azotlu organik bezler ve amino asit yaparken dikkat et. Buraya azotlu bir bileşik eklemek zorundasın. Neden? Çünkü pegalde azot yok. Azot yok. E, azot yok. Ne var? Karbon, hidrojen, oksijen var. Dolayısıyla azotlu bileşik ekleyeceksin ki bunları yaparken, değil mi? Yıldız. Amino asit yaparken, azotlu organik baz yaparken, bazı vitaminleri üretirken mutlaka azotlu bileşik ne yapacak? Ekleyecek. Anladık mı? Süper. Şimdi bu ikinci video aslında biraz daha detaylı bir videoydu. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Hani şu sayfa kesin bilmen gereken bir sayfa. V, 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 V geldim. Ama bunu kesin bilmen gerekiyor. Hangi evrede ne gerçekleşiyor? Dolayısıyla hangisi önce hangisi sonrayı da ayırt edebilirsin. Şurası, şurası, şurası anlattım. Çünkü ne için anlattım biliyor musunuz? Şunun için anlattım. Bak bitirdim şimdi. Adam diyor ki kemiozmotik hipotez var. Adam diyor ki kemiozmotik hipotez var. Hocam o ne? Kemi ozmotik hipotez. Arkadaş bir de kemiozmotik hipotez fotosentezde gözleniyor. Kemosentezde gözleniyor. Oksijenli virgül oksijensiz solunumda gözleniyor. Dördünün ortak özelliği ne bu? Şurası, bakın gösteriyorum şurası. H artı derişim farkı yaratılarak A T P sentezlenmesi. Kemoozmotik hipotez, H artı diğer bir adıyla proton derişim farkı yaratılarak A T P sentezlenmesini açıklayan hipotez. Anladın mı? H artı derişim farkı yaratılarak A T P sentezlenmesini açıklayan hipoteze biz kemiozmozis, kemiozmotik hipotez diyoruz. İşte burada E T S olması gerekiyor, A T P sentaz olması gerekiyor. Demek ki fotosentezde de, kemosentezde de, oksijenli solunumda, oksijensiz solunumda, yani aslında oksidatif fosforilasyonda ve fotofosforilasyonda E T S kullanılır, A T P sentaz kullanılır. H artılar bir yerde biriktirilip oradan A T P üretilir. Hem oksidatif fosforilasyonda hem fotofosforilasyonda H artı derişim farkından yararlanarak A T P sentezlenir. Biz bu hipoteze ne diyoruz? Kemiozmotik hipotez diyoruz. İşte bunun için bunların hepsini anlattım. Anladın mı? Güzel. Kemiozmotik hipotezin tanımını biliyorsun. Tabloyu biliyorsun, iyisin. E bunu da yorumluyorsan artık senden daha iyisi yoktur. Anlaştık. Süper. Üçüncü videoda neyle devam edeceğim? Fotosentezi etki eden etmenler. Kısa bir o, anladın mı? Çok uzun bir video değil. Aslında onu kendin bile yaparsın da olsun, bir görmüş olursun. Ondan sonra bitti. Sen şu anda bile soru çözmeye ne yapabilirsin? Başlayabilirsin. Tamam mıdır? Az sonra bence bunu izledikten sonra sen hemen onu da izlersin. Az sonra fotosentez miktarına, oranına etki eden etmenlerle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Güzel günler sizin olsun. Bol sağlıklı, bol mutlu, bol güler yüzlü günler olsun. Görüşürüz.